Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte koşu yarışı, hız yarışı, yani koşu yarışı oynuyoruz. Bugün tüm sunucuyu geçmeye çalışacağız. Oyun içinde bayağı insan var. Onları bugün geçeceğiz. Tabii inşallah geçebilirsek. Şu anda dokunuyoruz. Hızımızı ayarlıyoruz. Tabii karşıma Robux'lu şeyler çıkmazsa daha güzel olacaktı. Hadi inşallah hızım artmıştır. Abi çok hızlılar. Vallahi çok hızlılar. Ben bunları nasıl geçeceğim? Durdu. En arkada ben varım şu anda, biliyor musunuz mu? Yok da arkamda çocuklar varmış. yüz altmış bir hızım var. Çocuk arkamdan geldi, beni geçti. Ya şu en alttaki çocuğa bak nasıl gidiyor Bacon ya. bir K'ya geldi bile. Ben de o bir K'ya geldi, ben daha yeni ikiye geldim. Aa dur, kod varmış. yüz K Speed. Kullan. Kod mevcut değil. Hay senin kodunu. Ama orada bir yerde kodların yazması lazım. Net. Ama ben geride ben varım şu anda. Hı. Kod serbest bırak. Serbest bırak. Ya kod mevcut diye. Kod mevcut değil diyor. Allah, dokun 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 dokun. Hadi be. Oh, yoruldum. Dur şuraya geleyim bari. Ekrana bir şey yok. Bak ben yine çok arkada kaldım. Bu sefer iki yüz on bir hızım var.
Bu sefer Bacon değil, aşağıda bir tane kız önde. Bacon arkadan gelecek herhalde. Evet, arkadan geliyor. Ben ikiyi geçtim mi bu arada? Evet, geçmişim, üçe geliyorum. Çok odaklandım şu anda. Hadi ya. Oha, süre ne ara bitti. Bu da pet. Açalım bir tane. Sorries. Epic çıktı. Yüzde dörtlük şey çıktı. Ben ne dedim size ben bu oyunlarda şanslıyım diye. Bak yüzde dörtlük şey çıktı. İzler. iki yüz veriyormuş tak. Oo. İkisini de takabiliyor muyum acaba? Aynen, ikisini de takıyorum. Aa, dokun dokun. Oyun kastı. Yine çok öndeler. Bir. İkiye çok çabuk geldim. Hızlandım. İki. Tam önümde bir tane çocuk gidiyordu ama uzaklaştı şimdi. Üç. On zaferim oldu. Dört orada. Ve dörde geldim.
Ne oldu? Ya karakter durdu bir anda. Abi ilk defa birini geçeceğim herhalde. Geçtim. Vallahi geçtim. Ha o da beni geçti. Beşi almam lazım. Hayır. Hayır. Beşi alamadım. Neyse on dört on oldu. Onluk var mı? Yok. yirmi beşlik var. Bir tane daha bundan açacağız. Kırmızı yol ortak. Ya yüzde ellilik şey çıktı. Bir tane daha açalım. Yine kırmızı yol ortak. Ve oyun yine kastı. Abi ya yine çok arkadayım. Bir. İki. Üç geldim. Bacon'a geçtim bir tane. Şu anda altıncıyım galiba. Beşinci de olabilirim, altıncı da. Evet, altıncıyım şu anda. Abi hadi abi. Aha bitiriyorum. Vallahi beşi bitirdim be. Beşi bitirdim.
Ben burada basacağım. on beş saniye kalınca veriyor. Galiba. Yok, bu bitince verecek. Fazladan saniye verecek. Bismillah. Artı yirmi verdi tıklatmak için. Oha. Ve oyun kastı. Oyun gitti. Oyun essela. Tövbe aşağı. Karakterim kıpırdamıyor. Karakterim. Heh. Nasıl yüz seksen beş ya? O kadar basmışım. Birisini geçtim, ikinciyi geçtim. Üçüncüyü geçtim. Bunu takarsan. Bunu sil. Hı. Bu sefer beşe gelemeyeceğim. Evet, gelemedim. yirmi dokuz zafer. yirmi dokuz zafere şu yeşil açacağım. Hadi güzel bir şey. Epic. Yine yüzde dörtlük çıktı. Vallahi yine yüzde dörtlük çıktı. Çok şanslıyım. Çıkar şunu. Tak bunu altı yüz veriyor. Sil şunu. altı yüz veren çıkardım. Ah, dokunma.
Bak yine kastırdık. Al işte. Oğlum neredeler? Heh. dokuz yüz elli sekiz hız mı? Oha. Şu ne kadar çabuk geldim var ya. on yedi saniyede dörde geldim. Aha beşi farkla bitirdim bu sefer. beşi sekizde bitiriyordum ara sıra. Şimdi kırk altıda bitirdim. Ona geliyorum. Ona, onu da geçtim. yirmi beşi geçemem ama. yirmi beşi de geçiyormuşum. Bir tane kızı geçtim var ya. Adam önümde. yirmi beşi de geçtim. Abi ne oluyor? yirmi beşine geçtim, şansa bak. Dur dur yirmi beşlikten bir tane daha açayım bari. Ya turuncu geldi. Kaç veriyor? iki yüz veriyor. Bunu sil. Onun yerine bunu tak. Hayır sildim yanlışlıkla. Hayır yanlışlıkla sildim. Ya abi yanlışlıkla sildim ya. Yine kastı. Abi abi ne oluyor abi? Abi. Abi. Lan. Yanlışlıkla iki yüz verince sildim. Oh yanlış tuşa bastım ya.
Of, böyle bir şey olmaz. E ben ondan geçtim, bana yedi verdi. O, niye? Tövbe. Hadi yirmi beşi geçeyim bari. dokuz verdi yirmi beşi geçince de. Neyse dur, ben şu yirmi beşlikten bir tane daha açacağım. Turuncu yol ortak. Kaç veriyor? iki yüz. Ha bak az önce bu çıkarmıştı. Çıkmıştı. Sil bunu. Bak. Oh tamam taktım. Lan dokunma. Hayır lan şeyi mi yapıyorum? Çık çık tamam çık. bir nokta on yedi K. Acil kameramı düzeltmem lazım. Ama düzeltemem. Bir tane adam tam önümde ışığı geliyor. Şimdi uzaklaştı. Beşinciyim bu arada. Ama düzelttim. Vallahi kameramı düzelttim. Hadi be, hadi be. Çarpa çarpa gidiyorum. Bitirdim yirmi beşi.
Aa, yirmi beşi bitirmişim zaten, elliye geldim. kırk dokuz zaferim oldu. Aa, yüz elli bu. Dur şundan bir tane daha açayım. İnşallah beyaz iz çıkar. Ya yine mi turuncu ya? Ee, bir tane daha açamıyorum, bir şeyim yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.